Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Roblox oynayacağız. Oyunun adını şu an unuttum ama e, unutmazsam video açıklamasına falan koyarım. Arkadaşlar bu oyunda arabaları tamir ediyoruz. Bu arada beş yıldız olmuşum. Diğer garaja geçeyim önde. Videoda geçtim. Arkadaşlar ben bunu oynadım. Sebebi de şu, sıkılmayın diye ve ben çok şanslıyım. Sebebi de şu, bana Cybertruck falan geldi. yüzde beş, yüzde sıfır nokta beş ihtimalle gelen araba geldi ve ben hala çok şanslıyım. Ve ondan tek seferde o arabadan on bin para aldım. Belki ufak gelebilir. Bir tekerlek, iki tekerlek, tamam iki tekerlek. İki tekerlek, bir kapı. Bir kapı. Arkadaşlar bunu Roblox kanalında yayınlamaya çalışacağım. Ama eğer video düşündüğümden bir tık daha uzun olursa Brawl Stars kanalında yayınlayacağım. Tamam. Şimdi boyayacağız. Bence siyah yakışan bir renk zaten birçok arabaya. Arkadaşlar şöyle. Bay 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 bay. Arkadaşlar ben birçok YouTuber'dan ya ben tahmini yarım saat ya da bir saat falan önce başladım oynamaya ve harbiden sardı. Renk işi maalesef ben de o işi alamadım. Yani aslında alırım da şu an on dört bin param falan var, daha biriktireceğim. Şimdi almayacağım. Bakın şimdi. İkinciyi biz gönderdik. Birinciyi biz gönderdik. Bakın sonra gidemeden hallediyorum. üç wheels. Sesim inşallah kötü gelmez. Bir engine, engine, bir tane door. Şöyle. Şu, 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 bir de kapının altı şu. Renkli, renkli. Bizimkiler orada halletsin. Bu arada onu ben başta çok zorlanıyordum. Onu başta almıştım ve şu an işte değişmeyi düşünmüyorum. Yani aslında çok kötü çalışmıyor. Mesela benim işlerimi aslında yavaşlatmıyor. Mesela video açmadan bir iki dakika falan önce şey oldu. Rolls Royce falan geldi. Oğlum adamı çarptı. Onu gördünüz mü?
Arkadaşlar bunun ne olduğunu bilmiyorum. Boş bir şey galiba. Ya da bunu temizliyor muyuz ama benim temizleyiciye ihtiyacım yok. Ben onu göndereyim. Tekrar bir şey geldi. Siz buna gelin oğlum. Ah tamam, siz buna gelin. Bu ikinci araba herhalde. Pardon, birinci araba. Az. Bir tane tekerlek, iki tane kapı. Bu kadar. Bu arada abim uyuyor. Annem çalışıyor işte, o yüzden. Ya ben iki tane kapı aldım. O niye bana bir tane kapı verdi? Tamam, tamam, üst tarafı. Güzel bir şekilde boyamak istiyorum, o yüzden şu halloldu. Yeni araba geldi. Oğlum bunun işi bitti mi? Evet. Bitmiş. Tamam, bunun işi küçük. Tam küçük arabanın olduğu için. Bir tane. He. Ha. Ha. Bir tane de tekerlek diyorum, çok iyi. Arkadaşlar tüm, tüm arabaları siyah olmamın sebebi de ya bir tane tekerlek almış. Şu bence siyah yakışıyor. Yani harbiden tüm arabaları neredeyse yakışıyor diyebilirim. Arkadaşlar bu arada YouTube'da şu aralar bir drama başladı. Neyse oyunumuza devam edelim. Bunun buraları boyanmamış. Tamam, şu arabayı boyayalım. Ya bir, bir de parça değişimi olsa güzel olur. Bu da o yok. Bir an kayıt gitti zannettim ama çok korktum. Bu arada sadece arkadaşlarınız geliyor yani buraya. Dur. Tamam, bu kadar. Bu arada yakında başka oyunlar da gelecek. Bu aralar yani şu an bir YouTube'a şu an bir video atmaya başlayabilirim çünkü okullar bizi birazcık süre bir kapalı. O yüzden yani video atma ihtimalim var, o yüzden abone olun ana kanalıma da, ikinci kanalıma da.
İşte tamam, oraya koy. Ben burayı hallederim. Yani bu arada işlerimiz de güzel yani. Oğlum ben bunun parçalarını yaşıyorum. Zaten bizim kızlarımızın da hallederim. Şu küçük araba kimin? Tamam. Araba için neler lazım? Bir tane motor. Dört tane lastik. Tamam. Bu kadar. Parçalar falan çıkarmış yok. Tamam, bunlar da alındı. Oğlum o arabayla bizzat ben ilgilenirim zaten. Bu nasıl araba anasını satayım. Yüzde dört şanslı Ferrari. Bunun her yerini tertemiz yapın bakın. Bakın işte zengin adam. Arabada leke yok ama çok fazla bozuk var işte. Diğer arabayı diyorum bu Ferrari. Bu arada videoyu kısa tutacağım yani. Bir, hatta belki bir iki tamirden sonra kendim oynayacağım. Videoyu kapatacağım. Normalde kendim oynamayacaktım da. Oğlum kendi arabam. Oha anasını satayım. Bir an benim arabam gelecek sandım. Kim aldı? Neler lazımmış? Dört tane teker. Bir tane motor. Üç tane kablo. Tamam. Başlayalım. Bu arada harbiden parçaları değiştirmek aşırı zor bir şey. Ben bunu neye aldım? Tamam. Ya parça değişen almam gerekiyor da şu an böyle yüksek bir param yok. Param güzel sayıda aslında da yüksek sayıda değil. Güzel. Tamam, bunu buralarını siyah yapıyoruz. Ortalarını beyaz yapıyoruz. Tamam.
Yok lan bitmemiş. Oğlum o kadar baştan atmışım ki. Başladım kafaya. O kadar fazla atmışım da nasıl? Oğlum bu ne lan? Hiç yapmamışım neredeyse. Ama buraya Bugatti geldi. Bakın arabanın temizliği falan hepsi yerinde, bir tek şey yok. Parçalar yok. O nasıl bir şey yok? Tamam. Bu araba o kadar fazla siyah yakışır ki yani. Öyle böyle siyah değil. Neyse. Tamam, güzel. Bu arabayı artık gönderebiliriz. Oğlum. Ben bu araba... Ha tamam ya. Sen bu arabayla ilgilen. Arkadaşlar geçen oldu lan. otuz beş bin parada falan parça değişim alacağım. Bakayım bir parça değişim ne kadar? Hmm, hmm. otuz bine iyi var oğlum. otuz bin ne yapacağım? altı bin ne alırım daha iyi. Bir altı bin niye alayım? İnşallah bu düşündüğüm şeydir altı binlik. Tamam, düşündüğüm şeymiş ya. Kanka sen diğerine git. Oğlum baksana diğerinde var işte. Kankacığım sen bunda işte bir şey yok. Anlar. Bir tane şey yok. Teker. Bunda teker. Oğlum. Ha. Ben bir bunların stoğunu fullleyeyim o zaman. Bu araba aldım bundan. Bundan fazlaca aldım. On sekiz tane yeter. Oğlum ben kaç tane şey aldım? Param nasıl yirmi bin oldu anasını satayım. Kanka ben ne aldım? sekiz tane gözüküyor bende.
Neyse ben ne aldığımı tam bilmiyorum. Aga ben ne aldım ya? Oğlum oyuna keseceğim. Ne aldım ben? Neyse. Ya dedim bir stoğu fulleyeyim, adam iyi çalışsın. Neye para harcadıysam artık. Küçük. Tamam altı bin. sıfır nokta dörtlü Ferrari mi? Ne? Oğlum güzel şeymiş lan mı? Tamam. Aa şey var değil mi? Sadece üç tane işçi çalıştırabiliyoruz. Bir tane daha yok. Üç tane çalıştırabiliyoruz. Yok lan tak tak bunu tak. Tamam o zaman şu şunları çalıştıracağım da bunlardan bir tanesi benim yapmam gerekiyor. Renk parça hiç şey pas yapmayı ben yapabilirim mesela. Limuzin falan yakışır. Bir örnek güzel de Robux yatırabiliyor. Ya bayağı Robux ama. Tamam tamam tamam. Bakalım tamam. Ama bunu bir tık bekleteceğim diğerini halleden kadar. Sebebi de şu. Beklettikçe para kazandırıyor. Şunları halledelim, biraz çabuk yaptım da. Kanka tek memnun olduğum kişi yani aslında çok değildi ama yani en memnun olmadığım kişi bu ekipten şu noob ya yok pardon diğer noob temizlikçi, temizlikçiyi. Kanka siz diğerini halletseniz. Ha diğer tam diğer halledilmişti. Bu taktiği siz de yapabilirsiniz eğer ikili veya üçlü garajınız varsa. Tamam. Ben bunu satayım. Diğerinde her şey hazır falan değil mi? Tamam sattım. Mecbur sattım. Sebebi yeni kişiler gelebilsin diyor.
Böyle pas yapmak, pasları temizlemek harbiden kolay bir iş. Yani iki dakikalık yavaş yavaş tıklasan zaten halloluyor. Ama en zor bence kesinlikle çekiliş. Ben çok dikkatli bir şekilde bak, bir tane kapı, iki tane kapı, üç tane kapı. Tamam, bu kadar kapı yeter herhalde. Stoğu yenilemek istedim ve bunu sakince yapmam gerekiyordu. Abla böyle ben zengin güçlü işçiler alınca şey, maalesef seni çıkaracağım. Aslında temizlik en kolay. Ben ablayı çıkarmıyorum. Zaten temizlikten de memnun değildim. Ben düzelteyim. Bir tane de renkçi alayım. Bir bakayım bir renk yapan ne kadar. Videonun altı dakika olmuş. Aga be, buradan Shorts kanalına gidecek. Neyse, zaten ben Supercell Creator olmak için o kanalda o kanalda Supercell Creator olmayacağım. Farklı bir ikinci kanal açarım büyük ihtimal. Artık bu kanalın ismini Ali B S falan yapmayacağım. Direkt buraya normal oyunlar gelecek. Herhangi bir oyun falan da olabilir. Neyse, bu videomu uzatmayı düşünüyorum. Yani uzun olacak. Hmm. Bunu aldım. Sonra MyWorks'tan hangisiydi? Robert Covert hangisi lan? Oğlum yüzünüzü gösterin, yüzünüz. Yemin ederim delireceğim. Temizlikçi nerede bu arada anasını satayım ya? Sessiz tamam. Heh. Bu ne? Bu ne yapıyor tam olarak? Bu kırıp takıyor. Tamam, bunun ismi neymiş bakalım. Bu temizlemiş. Bunu çıkaralım, bunu takalım. Tamam, bunu da hallettik. Artık tüm işlerimiz otomatiğe bağlandı. Ha, bir tek temizliğimiz kaldı, onu da biz yapacağız. Mecburuz onu işte. Yani garajım. Keşke diğer YouTuber'lar gibi zengin olsam. Bakın buraya. Bakın sadece ben temizliğe yapacağım. Nerede ki yıldızım? Bir arabada kir çok az oluyor yani geldiğinde. beş altı tane oluyor. Ama pasta ya pasları temizlemekse işte zor sürüyor. Yine zor sürüyor. Zor oluyor ama. Abi kızın hızı bir buçuk olduğu için tamam. Bizim bir kişi diğer diğerini renklediği için ben de bunu renklemez. Elime yapışmaz zaten. Ama harbiden Kolum artık çok pis acıyor. Gerçek hayatta bu arada, şaka yapmıyorum. Aşırı fazla bir acıyor. Sebebini bilmediğim şekilde. İki araba da hazır. Kesin hazır. Birinciyi de sattık. Ya bu ne oğlum? Ben buna dokunmak istemiyorum hiç ya. Bunu neyse hadi bir hadi. Tamam, bizimki hallediyor bunu. O zaman biz de kirlerini çıkaralım. Bekle, ben bunun kirlerini daha önce bir çıkarayım. Ya bizim salak kız da gidip onu, onu cilalıyor. Oğlum bak. Ben bu işleri öğretemedim. Pahalıya daha önce ayrımcılık olmaz ama pahalıya daha önce halledelim ki. Ha tamam, sonunda ya. Bu arada bakalım oğlum, hiçbir şey kalmamış. Yedek bir şeyler alıyoruz. Şu araba böyle fazla bir şey olarak da. Bakalım bunun temizliği bitti herhalde. Kanka halletsene. Ha tamam, halledilmiş. Arkadaşlar harbiden ben de oyundan çıkmayı düşünüyorum artık. Bu arada aklıma şaka yapmıyorum. Bu akşam da event var. Belki girebilirim. Bu arada benim özel sunucum. Bir keresinde özel sunucu açtığım için artık özel bazı oyunlarda özel sunucu bedava. Hatta birçok oyunda bedava. Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları. Bu ne lan? Bu ne lan? Bizim boyacı nerede? Cilacı nerede? Bu arada harbiden boyacı da bayağı hızlı çalışıyor. Adam elinden geleni yapıyor şimdi. Tamam. Ferrari. Bununla bizzat ben ilgileneceğim diyecektim. Benim görevim şuydu. İlk önce bunu bitireyim. Sebebi şu. Oğlum bunda temizlenecek hiçbir şey yok. Şaka mı yapıyor? Harbiden hiçbir şey yok mu? Bu cilalanınca tam görünecek de bekleyin, ben bizim cilalayayım. Harbiden kir yok. Sen nasıl bir kralsın be Resulüm?
Ben benim gerçekten sıvı takmışım. Adamın size otuz yedi buçuk milyonluk bir şey var. Toto sabrı var. Rainbow falan. Neyse onu bu konulardan açayım. Yaşam yapayım. Kanka siz onu elinizden gelecek kadar yavaş yapın çünkü. Al ben ha. Ben az önce arabanın alt tarafında bir yerde bir arabada alt tarafını yapmak için üç, iki, iki saat uğraştım yani. Çok zordu. Ama sonunda bir şekilde başardım. Nedense biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Nedense biz kaybediyoruz ama bir şekilde hallediyoruz. Biri var kafamda ve biraz yok lan. Çıkar biri karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Yalnız geçirdiğim gecelere hoşsun var. Bırakmış her şeyini gençliğimin ardında, kötüyüm bu hallerin lazım. Oha! Gelen arabalara bak. İlk önce ben cilalayacağım çünkü kirler daha güzel gözüksün diye. Biri var kafamda ve biraz kafada da istemedim şey. Burada işi biten bir arabada işi biten direkt yerine geçsin. Boş yere zaman kaybetmek. Oğlum sen niye rekliyorsun bunu? Gerizekalı. Tamam. Pardon. Kir kalmış, kir kalmamış mı? Ha, sıkıntı yok. Ama ben bunu bekletirim. Bir diğer arabayı falan da halledip sonra onu göndereceğim. Çünkü daha fazla para kazanayım. Çıkarlar çıkarlar konuşurlar. İşte arkadaşlar biz de bir şeyler biliyoruz. O kadar da değil şimdi. Bu arada ben bu oyunu şeyden Emirhan C T N'den öğrendim. Onun adını bilmiyordum. Sonra Roblox T V diye bir kanal var. Belki tanıyorsunuzdur. O kanalda baktım işte videosunu attı. Açıklamasında falan da adı falan var. Dedim niye oynamayayım? Ben bu aradan hiç iyi para kazanamadım da neyse. Arkadaşlar neyse artık videomuzu kapatalım o zaman. Bay bay. Görüşmek üzere.